Hello, herkese iyi akşamlar sevgili takipçilerim. Ay ışığım yanıyor mu diye baktım. Tam karşımda güneş. Daha güneş batmadı. Video geç geç kalmasın diye bu gün ışığında artık nasıl çıkacağımı bilmeden videomu çekiyorum arkadaşlar. Hazırsanız hadi alınsın çaylar, kahveler, geçilsin ekran karşısına. Sevoş'la Hasbihal başlıyor. Şöyle bir kendime diyor ki Sevoş ne çok aynaya bakıyorsun. Çocukları gezdiriyorum ya gündüz. E işte üzerimde yazda geldi askılı şeyler. E, amele yanı olmuşum ayol, baksanıza beyazım ya, buralarım böyle bir kırmızı. <laughs> Ay düşünsenize gün içinde beyaz kadınım. Çok beyaz olunca böyle askılı bir şeylerle gezerken bile sitenin içerisinde yanıyor insan ayol. Artık olduğu kadar olmadığı kader deyip yola devam edeceğiz. Biliyorsunuz çok yoğun bir haftaydı. Allah'ım e, herkes birbiriyle bir didiştiği bir haftaydı. Biliyorsunuz e, söylemezsem olmaz masasında gene bir kriz. Krizlerin magazin masası diyebiliriz. Ne olmuştu efendim? Hemen küçük bir hatırlatma yapalım. Bir şekilde Yağmur Çevik ayrıldı. Yağmur Çevik'in ayrılması bir deprem etkisi yarattı. Vay işte Deniz Akkaya mı gönderdi? Vay kendi mi gitti? Onlar mı gönderdi? Bir can bir havayla geldi. <laughs> Geldiği gibi geri gitti. Ay resmen belalı masa. Bugün de e, yorumlarda da gördüm. Herkes Yağmur'un ahı tuttu. E, gider gitmez Bülent Ersoy Arto'nun içinden geçti. E, Hande Sarıoğlu'nun da sesi gitti diye. Allah'ım büyü mü yaptın nedir? Çok fazla demek Yağmur Çevik'e bulaşmamak lazım. Kadının ahını alan gün yüzü görmüyor kardeşim. E, çok enteresan gelişmeler var. Çünkü Bülent Ersoy hakkında işte menajeri e, yüksek para almış, ona az vermiş. İşte Bülent Ersoy da buna dayanamayıp e, basmış yaygarayı, menajeriyle kavga etmiş, ayrılmış gibi iddiaları vardı Arto'nun. Hemen canlı yayına bağlandı Bülent Hanım. Dedi ki vay sen nasıl e, Haluk için bunları söylersin, yalancısın, seni sevmiyorum. Ay dibin dibine soktu onu. Tabii böyle bir durum karşısında canlı yayında bir şey de diyemedi artık, fıstı kaldı. Ama içine dert olmuş olacak ki Allah, story savaşları başladı mı? Çünkü onu paylarken bir elimde cımbız, bir elimde ayna göndermeler yapıyordu Yağmur Çevik Arto'ya diyerekten ilahi adalet diye. Ama Arto hem e, Yağmur Çevik'i hem Bülent Ersoy'u resmen story'den yaylım ateşine tuttu. Bakalım neler söylemiş, enteresan. Ya gerçekten şu gündem bakıyorum da hakikaten herkes birbirinin gözünü çıkarmaya çalışıyor. Bu arada onların da Dünya Güzellerim tatilde ile ekrana dönüyorlar. Arto da diyor ki bakın ne demiş, içine Arto'nun da dert olmuş. Yani e, bunun sebebi ortaya çıktı. Yani ben İşte demeye getiriyor ki reklam için bunu yaptı. Yani yeni programı başlıyor. Bu tatavayı onun için yaptı. Ay gelmez şimdi onun da e, storiesinden neredeydi bu haber bana gelmiş olması lazım. Şöyle tekrar. Evet bakın Arto e, Dünya Güzellerim Tatilde'yi paylaşarak demiş ki bugünkü telefonda oynanan Oscar'lık oyunun gerçek sebebi işte sen busun, bu kadarsın. Yani diyor ki yeni programın başlıyor. Dikkat çekmek için bizim kanalımıza gereksiz bir action yarattın. Yani e, senaryoydu demeye getirmiş. E, hala eski ayak oyunları ve numaraları, yazık sana. Sen hayatın boyunca ne Zeki Müren, ne Ajda Pekkan, ne Müzeyyen Senar olabileceksin demiş Bülent Ersoy'u. Sıkıyorsa canlı yayında deseydin ya. <laughs> Kendi alanında kendi kendine söylemişsin. Ee, şimdi şöyle düşünüyorum. Zaten Bülent Ersoy ruh hali gergin bir kadın. Yani patla beyazdır, ipimi çekilmiş bomba gibi. Onun stili tarzı o şekilde. Şimdi Arto eğer ne derler, motorun soğudu kendine mi geldin? Orada diyecektin e, Bülent Hanım lütfen canlı yayındayız, uslubunuza dikkat edin diye kendin orada uyarabilirdin. Orada korktun, sindin. E şimdi sen kılıcı çekmişsin, kendi story'nden paylaşıyorsun. Bu tavrı sen canlı yayında koyacaksın. Bir dakika diyecektin. Burası bir kanal. Ben de bu kanalın, bu masanın sunucusuyum. Siz benimle bu ses tonuyla, bu tavırla konuşamazsınız diye onu orada diyecektin. Orada diyemedikten sonra kendi story'nden öyle beylik laflar etmeyeceksin. Ayrıca da Bülent Ersoy, bakın bazıları diyecek ki gene Bülent Ersoy'u mu savunuyorsun? Ay savunmuyorum ama işte e, objektif bir yorumcu olmak bunu gerektiriyor. Hani orada demiş ya bir Ajda olamayacaksın, bir Müzeyyen Senar, bir Zeki Müren. Zaten niye olsun? O kendince bir ekol. Yani Ajda kendince nasıl bir ekolse, Zeki Bey nasıl bir ekolse, Müzeyyen Senar nasıl bir ekolse o da kendisine Bülent Ersoy diye bir ekol, zaten bir isim oluşturmuş. Ancak şu konuda eleştirebilirsin. Bülent Ersoy ismine yakışır davranmıyorsun. Bülent Ersoy'un yarattığın markanın e, değerini öldürüyorsun diye eleştirebilirsin. Yoksa ben Bülent Ersoy'un bir Ajda Pekkan olmak ya da bir Zeki Müren olmak gibi bir hayalinin şimdi olduğunu düşünmüyorum. O da e, şu on senedir saldığını düşünüyorum. Yoksa şimdi günahım kadar sevmem biliyorsunuz. Şimdi öncelikle onu söyleyeyim. Günahım kadar sevmiyorum. Ama şimdi bir başarısı var. O başarısının üstüne bir isim oluşturmuş. Ha, şu son zamanlarda kendi markasını öldürüyor. Yani Bülent Ersoy ismine yakışmayacak hareketlerde bulunuyor ama e, Bülent Ersoy olmuş o. Niye Ajda olsun? Niye Müzeyyen Senar olsun? Niye bir iki? Niye öbürü? Yani Yine laf sokamamışsın. Bu da askıda kalmış bir laf olmuş. Yani onun için bir lafı yerinde söylemedikten sonra boşa konuşuyorsun. Bakalım Yağmur Çevik için ne söylemiş? Yağmur Çevik'e de e, gene bir benzetme üzerinden. Ona da demiş ki sen ancak Deniz Akkaya'nın çantacısı olursun. <laughs> E, ama burada ne hikayeleriniz varmış, ne hikayeler, bunları da yakında anlatacağım. Sen zorla kaşındın, sen devam et devam demiş. Çok içerlemiş Yağmur Çevik'in Bülent Ersoy'un şarkısıyla gönderme yapması bayağı bir Arto'ya dokunmuş. Arto dün herhalde birazcık eleştirileri dikkate almış. Kapkara içinde bisiklet yaka tişört üstüne simsiyah gömlek falan. Herhalde bu kanal manal bu şeyler, dosyalar, mosyalar açılınca bir pıstı. Dün gerginlik vardı, negatif vardı. Kadının sesi gitmiş ayol stresten. Böyle zaten iğrenç bir ses tonu var Hande Sarıoğlu'nun, bir cırıl cırıl bir şey. Bugün iyice şey sanki çamaşır sulu <laughs> bir garip bir ses, helyum çekmiş gibi konuşuyordu ortalarda. Çoluk çocuk sesi gibi. Ben çok merak ediyorum, Bircan geri dönecek mi? Ay dönsün ayol. Güllüm yapardık. <laughs> Bize malzeme verirdi. Eğleniyorduk ne güzel ayol. Geldin bir hırsın yüzünden gelmenle gitmen biri oldu. Bize malzeme çıkardı. Bircan geri gelsin. Ee, özrünü de diledi. Neticede aman ölümlü dünya. Sanki ne şey mi yaptı ne derler. Ee, Dilan Polat dışarıda dedi. Keşke tabii ki yargıyı töhmet altında bırakmadan deseydi. Böyle bir iddiada bulunmadan önce e, en azından ne bileyim bir kanalda ön bir şey konuşma geçmiyor mu? Şunları şunları ana başlıklar halinde konuşacağız. Aman yapma etme demediler mi? Uyarmadılar mı? Onlar da bir tuhaf. Neyin özgüveni bu bilmiyorum ama boş bir özgüvenle hareket ettikleri belli. Ama Yağmur Çevik'in de hani diyor ya ben bıraktım. Pek de kendi bırakmamış gibi. Kendi bırakan insan içinde ukde kalmasa böyle göndermeler, üstü subliminal, subliminal mesajlar gönderir mi? Değil mi yani? Ay ben istemedim bıraktım gittim dersin, çekilirsin kenara. Ona buna daha e, laf yetiştirmezsin. Ama gerçi yetiştirilmeyecek gibi de değil. Gene Yağmur Çevik hanımmış. Ay ben öyle bir e, trajedinin içerisinde olsam denem denem Allah ben artık Arto'ya bir, <laughs> öbürüne iki kıyameti koparırdım. Ben öyle sakin kalamazdım. Tamam, iyiliğimi iyiyim de tersimi de kimse görmesin. Haksızlığa gelemem ben. Bana kimsenin haksızlık yapmasına da izin vermem. Yani ne derler? Kellemi koyarım ortaya. Ya ölürüm ya çıkarım. Öyle bir gözü karalığım da var. Gene Yağmur Çevik hanımlığını korudu. Ben şeyin de partaldan attığını düşünüyorum. Yani boş konuşuyor. Bülent Ersoy'a sallamış, Yağmur Çevik'e sallamış. İşte ne hikayelerim var, bunları anlatacağım. Zor anlatırsın o ekranda. Haydi e, anlatsaydın. Yani ama ne derler? Ee, Vardır ya birileri böyle e, senin arkandan atar tutar, yüzünü görüncesi pısar. Ha, Arto'nunki de o e, hesapta bir şey. Ama bu e, buradaki bu actionlar, bu kavgalar, bu laf gitmeler, gelmeler bir uzayacağa benziyor. Haydi biz şeye geçelim. Dünya Güzelleri Tatilde'ye geçelim. Bülent Ersoy, Safiye Soyman, Banu Alkan, e, Seray Sever sunucuları değişti. Ee, ama sizce, ay bir de e, kamera arkası, o teaserların tanıtımları dönüyor ya, kamera arkasını çekmişler. O sıcacık küçücük minibüsün içinde bu sıcakta çekimler, kenarda oturuyordu Bülent Hanım. Kolay değil. Yaz günü bu sıcakta o makyajla o çekimler gerçekten zor ama e, enteresan bir hırs var. Ay Safiş'ime üzülüyorum ben. Ah canım benim, yani iki tane egolu insan. Ee, Banu da çok egolu. Bülent de, Bülent Ersoy da çok egolu. İkisinin egosu arasında dengeleyici olabilecek mi bakalım, ne yapacaklar? Bir zannedersem e, oteli mi? Dur bakayım haberi okuyayım. Öyle detaylarına inelim. Enteresan da bir hikayesi var. Ne demiş? Bülent Ersoy, Safiye Soyman, Banu Alkan ve Seray Sever ekranlara dönüyor. İlk tanıtımları yayınlandı. Bu yeni programda Bülent Ersoy, Safiye Soyman, Banu Alkan ve Seray Sever kapanmak üzere olan bir oteli yeniden hayata döndürmek için kolları sıvayacak. Hmm. Otelin e, müşteri çekebilmesi için tüm yeteneklerini kullanacaklar. Bakalım kullansınlar. <laughs> Görelim neler olacak. E, her hafta kendilerine verilen görevleri e, tamamlamak için tatlı bir rekabete girecekler. Eğlenceli anlara yaşanacak. Ay goy goy güllüm gır gır çıkar buradan. İki gün sonra öbürü gibi üç, üç yayın dört yayın çekip de e, yüzlerine gözlerine bulaştırmazlarsa. Çok ego, çok hırs iyi giden bir şeyi de bozuyor. Bir canım mesela o öfkesi ve hırsı kendi kendine bir gün dayanabildi. Yani çok da hırs yapma, relax olmak lazım ya. Bu neyin hırsı ya? Onun için bakalım burada e, egolar savaşı, üçü de zor, üçü demeyeyim, ikisi çok zor. Yani Banu Alkan e, öyle hani geçimsiz birisi değil ama diğer ikisi geçimsiz, geçimsizler, geçimsizi. Acaba gerçekten, ay bir de hemen paylaşmış. Az beter değil bu şeyde Yağmur Çevik'te. Onlara yakışan en iyi format bence diyerekten. Divam zaten bugün gönüllerde bir kez daha taş kurdu, alkışlar alkışlar, heyecanla bekliyoruz diye paylaşıyor. Hmm, hısmını payladı ya, pek tereyağı gibi eridi. İstese böyle denk getiremez. Kadın hiçbir şey yapmasına gerek kalmadı. Ayrıldığı günün ertesi günü geldiği gibi geri gitti bir can.
Arto desen Bülent Ersoy içinden geçti. Bugün desen carıl curul sesi gitti kadının. Ah mı etti, beddua mı etti? Patır patır döküldüler. Birisi de yazmış haftaya da kapanır bu kanal diye. <laughs> İyi enteresan ayol. Yani göndermeler göndermelerce. O minibüsün, minibüs içerisindeki çekimlerde Bülent Ersoy koymuşlar açık alana bir yere. Orada oturuyor, bekliyor. Ay ben bu geleceğim o yaşlara. İnanın giderim, gezerim, tozarım, yerim, içerim. O çekimler çok zor arkadaşlar. Hele yazın sıcakta düşünsenize. Hiç bu çileyi kendime çektirmem. Hiç bu çileyi kendime çektirmem ama işte demek ki ekranda olma hırsı, hala e, çalışma hırsı insanları bu denli ben yapamam ya ama gerçekten yapamam. Bu kadar hırs da iyi değil diye düşünüyorum. Çekilmesini bilecek insan ya. Yani bir yerden sonra çünkü bedenin müsaade etmiyor bir takım şeyleri yapmaya. E ne gerek var? Bakın işte yazık bir bir sanatçılar hayatını kaybediyor. Belki birçok şeyi erteleyip gittiler. Yaşam çok kısa. Kendiniz için de bir şeyler yapmalısınız. Bu herkes için geçerli. Bülent Ersoy için de, öbürü de benim dünya turudur, tatildir. Yani bu kadar imkanın içerisinde gelip orada naylon e, şeyde sandalyede çekim sıranı bekleyecek kadar aç mısın yoksul musun? Koymuşlar ona bir sandalye, oturuyor orada. <laughs> Oturuyor bekliyor orada garibim sırasını. Çekim olacak da bilmem şudur da budur. Ay bakacağım aynaya, kusura bakmayın kız zayıflıyorum. <gasps> Yemiyorum, yemiyorum. İnanın bir öğün. Yani hani o benim bir yumurta diyetim vardı ya, o bile değil. Çünkü e, hırs yaptım. Yani dedim ki bir yedi sekiz kiloyu pat pat vermem lazım. Yemiyorum. Bir öğün besleniyorum anacığım. Çok mu acıktım? Bir tane elma atıyorum ağzıma. İşte kahveler, çaylar. O şekilde şeker yok. Hele asla ki en sevdiğim şey hamur işi yok. Bak nereden nereye geldim. Dün yazmışlar Sevoş bir zayıfladın diye. Hemen de etkisini görüyorum tutunca kendimi. Yemiyorum anacığım. Yemeyeceğim. Bir öğün ölmemek için yiyorum artık. <laughs> Yani o kadar azimliyim. Bir yumurta, birazcık peynir, zeytin. O da kahvaltı yapıyorum ama akşam da akşama kadar aç duruyorum. Akşam da yani öyle hani ne bileyim bir, bir şeyler yemiyorum. Dikkat edeceğim kardeşim. Vereceğim. Bir, ne derler on kiloda bakar mısınız buradaki amele güneş yanığı izlerime? Bari ne derler strapless bir şeyler gibi de üstüm doğru düzgün yansın. İp izleri falan olmasın. Evet geçiyorum bugünün diğer haberlerine. Ben Bircan'ı çok merak ediyorum. Ay adliyeye gidiyorum. Ay, açıldı mı açılmadı diye konuştuk. Kadın bir tane ortalıktan kayboldu gitti. Hülya Avşar'ın Berfu Yenenler'le olan mevzusu konuşuluyor. İşte ben ünlü olmak için katılmadım falan demiş herhalde güzellik yarışmasına. Bir insan güzellik yarışmasına niye katılır diyor Hülya Avşar da. Ee, ünlü olmak için katılmışsındır falan gibi o polemik bayağı bir zannedersem yine bu gündemi meşgul ediyor. Ama e, kırıcı konuştu Hülya Avşar. Eser Yenenler'de ne buldun gibisinden. Eser Yenenler de dalga geçti.
E, ben dedi güzel adamım dedi, gülüşüme dedi, ona enerjime aşık oldu dedi. Ondan sonra kimliğini al gel dedim diyor. O bana evlenme teklif etti diyor. <laughs> Eserde de bir özgüven tavan yani, bilemiyorum ama e, alan razıysa, veren razıysa, mutlularsa şekilci de olmamak lazım. Bazen de görüyorsunuz dünyanın en yakışıklısı oluyor veya dünyanın en güzeli oluyor ama yürümeyince yürümüyor. Bu işler nasip kısmet meselesi. Oldurmayan Allah oldurmuyor dedikten sonra yola devam ediyoruz. Bakalım bugün gündemde neler konuşulmuş, neler. Sevoş e, siyasete girme diyorlar ama TikTok'ta öyle şeyler duyuyorum ki ya bazen de diyorum ki hani ciddi konuları da konuşmak gerekir diyorum. Hadi neyse tutayım, tutabilecek miyim bakayım. Ağzıma fermuar çekmek istiyorum, konuşmayayım diyorum. Bakalım ne kadar dayanacağım. Çok enteresan bir olay. İstanbul'da otizmli bir anaokulunun öğrencisi öğretmenleri tarafından mezuniyet töreninden dışlanmış. Ya ne kadar çirkin, nasıl yapılabilir böyle bir şey ya? Gösteriye alınmayan otizmli öğrenci yaşıtlarından uzakta ailesiyle yalnız başına kutlama yapmış. Çok üzücü değil mi? Yani vicdanımızı da mı yitiriyoruz ya? Gerçekten böyle özel e, insanlara özel de muamele yapmak gerekirken dışlamak ne kadar korkunç bir şey. Gerçekten çok üzüldüm. O da nasıl mutlu, annesiyle e, zıplıyor, kutlama yapıyor. Her çocuğun hakkı. Şimdi bu, bu haberi verdikten sonra bugün sosyal medyada çok fazla bu iddialar dolaştı ve çok üzülüyorum eğer doğruysa. Çünkü iddiaya bakar mısınız? Eylül, Haziran arası okul sezonu değil mi? Ee, şimdi diyor e, işte herkesin diploma almasına on gün, yirmi gün kala onar tane onar tane her okula işte şey mülteci mi dersiniz, Suriye uyruklu mu e, öğrencileri sokmuşlar ve öğrencileri öğretmenleri görmeden doksan puan vermişler hepsine. Ya olacak iş mi bu iddialar doğruysa ya? Afgan ve Suriyeliler okula gitmeden karnelerinin hepsi peki beş verildi ve vay be diye de başlıklar atılıyor. Bir tane iki tane değil, çok fazla. Bunlar yalansa yalanlansın ya. E, birçok yani e, öğretmenlerin paylaşımlarıymış bu ya. Korkunç bir şey bu varsa. Düşünsenize, liyakatsiz insanları işe yerleştirmek için okula bile gitmeden diplomaları eline verilip onlara iş hayatına sokmak istiyorlarsa korkunç. İddialara göre I M F bile işte kredi vermek için işte şart koşuyor. Şartlardan birisi e, ve parayı veririz ama sanki o parayı da hibe etmiyorlar. Ödeyeceğiniz bir parayı, bizim vergilerimizle ödeyeceğimiz parayı e, neymiş efendim işte yüzde ellisi e, yabancı olacak çalıştıracağınız, istihdama kazandıracağınız insanların o şartla veririz diye. Yani Türkiye değil de Göçmenistan olacağız herhalde. Zaten e, bu gidişat hiç iyi değil. Ben bu kadar e, resimleri var kardeşim, paylaşıyorlar yani. Bu kadar, bu bizim en büyük yaramız ya. Bu konuda e, Ne AK Partiliyim, ne C H P'liyim, ne de şuralıyım, buralıyım demeden bir duruş sergilememiz gerekiyor. Bu nasıl bir şey olabilir mi ya? Koskoca milletvekilleri ne çömezdi çıktı konuşuyor, diyor ki üç yüz tane diyor eczacı diyor hiç diyor araştırılmadan, soruşturulmadan, e, belgelerinin kontrolü yapılmadan diyor e, eczacılığa başlamış Suriyeli varmış. üç yüz tane. Yani korkunç. İnsanlar diploma alabilmek için okuyorlar, hayatlarını ortaya koyuyorlar. Öbürünün incelenmiyor bile eğer doğruysa. Yani üzülüyorum ya. Ben bazen diyor ki bu arkadaşım diyor ki ama biz Seboş gelmişiz zaten ömrümüz geçmiş. Bu saatten sonra bir şey de elimizden gelmez. Ama sade bir vatandaş olarak çıksın kardeşim yalanlasınlar, yok böyle şeyler desinler. Çünkü söyleyenler tırıvırı insan olsa ciddiye almayacağız. Koskoca milletvekili çıkmış iddialarda bulunuyor. Bunu mecliste konuşuyor. Bu arada Reha Muhtar e, biliyorsunuz bir velayet davaları vardı. Zannedersem Deniz Uğur adamlık görsün falan diyerekten nafakamı günü gününe ödeyeceğim falan dedi ama ateş püskürüyordu. Reha Muhtar Feyza Altun'u sert sözlerle eleştirdi. Atatürk'ü ağzına alma, Atatürk'ü kılıf olarak kullanıyorsun. İşte senin şöyle şöyle e, suça karışmışsın, çeteye karışmışsın, onu yapmışsın, bunu yapmışsın. Yakalanacağını da anlayınca işte Atatürkçüymüş gibi geçiniyorsun falan deyip ay neler söyledi Feyza Altun'a. Feyza Altun'a çok kinli. Enteresan bir şekilde ne kadar doğrudur bilmiyorum ama Atatürk'ü ağzına alma, senin gibilerin Atatürk'ü anacak zarar getirir diyor Atatürk'e diyor. Yani kime inanacağımızı da şaşırdık. Gerçekten e, enteresan süreçlerden geçiyoruz ama Reha Muhtar'ın da e, çocuklarından dolayı bileyli olarak, kinli olarak yorum getirdiğini düşünüyorum. Ya Atatürkçü olmasıyla davanın bir avukatlık yapmasının ne alakası var? Onun bir başkasının avukatı senin lehinde karar verici, yardımcı olacak, sana destek olacak hali yok. Neyse biraz şahsileştirmiş, kişiselleştirmiş diye düşünüyorum. Herkesin hayata bir bakış açısı var ya. Yani Atatürk kimsenin tek elinde değil bu arada. Hilal Altunbilek, Şahane Hayatım. Ay ben seviyordum o diziyi. Be, arada bir eğlenceli geliyordu bana. Final yaptılar. Ee, partneri Onur Mete'yi, Onur Mete diyorum, Onur Tuna hakkında metiyeler düzmüş. Şöyle bir e, ne derler, iyi böyle iyi, e, dünyanın en iyi partneri, onu o kadar seviyorum ki kalbimde ayrı bir yeri var diye övgü dolu mesajlar paylaşmış. Güzel bir ikili olmuşlardı. Güzel de bir diziydi. Niye bitirdiler? Demek ki konumu bulamıyorlar. Artık tıkandıkları zaman bitirdiler. Belki yeni bir projede tekrar bir arada görürüz. Belli mi olur? Ayşe çok komikti. Hasan Can Kaya'yı bir keklediler. E, mikrofon uzattığı için izleyicilerine bir tane izleyici geldik. Çok güzel bir araba gördük.
Porsche mu senin arabanda? Arabaya gittik, sürttük, resimleri de var deyince kıpkırmızı oldu. Ay benim arabam da kırmızı. Arabanın rengi oldu şey. E, Hasan Cankaya. Onu bu kekledi. Ay araba çok güzel derken yanlışlıkla sürttüm arabaya diye. Otoparkta diye. <laughs> Kırmızı mıydı? Plakasına kadar şu muydu bu muydu? Bir kekledi kız. Hep sen mi dedi e, kekleyeceksin. Bir de biz dedi sizi kekleyelim. Böyle enteresan bir durum oluştu. Hoştu, komikti. Gülben Ergen de enteresan bir açıklamada bulunmuş arkadaşlar. Gülben Ergen diyor ki hisse senedi alım satımlarında vergi alınacak olmasına tepki göstermiş. Karımızdan vergi istemek zararımızı da e, zararımıza da bize ödeme yapılacak mı anlamına geliyor falan. Vallahi hiç kusura bakma. Kimse senin zararına ortak olmaz ama karına ortak olur. Artık böyle bir dönemdeyiz diye düşünüyorum. Anlaşılan taksi plakasında değil hisse senetlerinde herhalde yatırımları isyan ettiğine göre Gülben Ergen'in. Olabilir mi? Olabilir. Bu arada e, Dilan Polat'a da dokunan yanıyor. Dilan Polat dosyası da çok enteresan bir dosya. Hakimi demiş ki Dilan Polat'ın tarafsızlığımı kaybettim, davadan e, çekiliyorum demiş ama izin vermemişler. Çekilememiş. Bakalım haber ne şekilde? Polatlar davasının hakimi tarafsızlığımı kaybettim diyerek davadan çekilmek istedi. Hakim çekilme kararının nedenlerini detaylı bir şekilde açıkladı. Dilekçede Dilan Polat'ın avukatı e, Hüseyin Kaya'nın kendisiyle özel olarak görüşmek için baskı yaptığı iddia etmiş. Hakim duruşma sırasında ve sonrasında yaşanan olayları ve avukatın taleplerini reddettiğini, buna rağmen avukat Kaya'nın ısrarcı tavırlarının sürdürdüğünü belirten hakim, görev yapma inancım zedelendiğini ifade ediyor ve çekilme talebinde bulunmuş. Ancak hakimin tarafsızlığını kaybettiği gerekçesiyle davadan çekilme talebi reddedilmiş. Yani anlaşılan bu Polatlar davası çok kişinin canını yakacak. Öyle görünüyor. Sürpriz bir projede partner olan Hande Erçel ve Barış Arduç sosyal medyada birbirlerini takip etmeye başlamışlar. Ne diyelim? Aa, yakışmışlar da bakalım yeni proje bir dizi mi acaba? Bir dizide mi göreceğiz Hande Erçel'le e, Barış Arduç'u? Ay, İkisi de çok yakışmış. Yan yana resimlerini koydular. Bakalım nasıl bir dizide yer alacaklar. E, merak ediyorum. Güzel olur gibi geldi bana. Ne diyorsunuz? Ceyda Düvenci aşk yaşıyor. Oh, sevgilisiyle ne derler? Meydanlardan. Aa, ikinci sayfa magazin programının eski sunucusu olan Müge Dağıstanlı ile Gülşen e, arasında dolandırıcılık yaşandığı iddia edilmişti ve o dönemde çok konuşulmuştu. Evet, haberleri hatırlarsanız Yüksel'in magazin programından ayrılması sonrasında Müge Dağıstanlı Yelda Kırçuval ile Aramızda Kalmasın magazin programını başarıyla sürdürüyor. Dağıstanlı ve Yüksel hakkında saç başa kavga ettikleri iddia edildi. İddiayı yapan isim ikili hakkında e, inanılmaz açıklamalarda bulunmuş. Ben saç başa giriştiklerini düşünmüyorum ama pek de aralarının iyi olduğunu da düşünmüyorum. Çünkü onlar birbiriyle çok iyi meç olmuşlardı. Bu yeni kızla ben çok e, Müge'yi meç olmuş görmüyorum. Biraz ne derler bir şey olmadılar, meç olmadılar. Gerçekten ben onların çok uyumlu olduklarını düşünmüyorum. Ya artık bu felaket haberlerini de duymak ve görmek, sizlerle paylaşmak da istemiyorum ama çok enteresan ya. İzmir'de sekiz yaşında on üç yaşına kadar e, yanında çırak olarak çalıştığı kuaför tarafından tecavüze uğrayan on altı yaşındaki erkek çocuğu Cevdet Efe faillerin beraat etmesi sonucu dokuzuncu kattan atlayarak intihar etmiş ya. Ay korkunç şeyler ya. Artık duymak istemiyorum ben böyle kötü haberler ve üzülüyorum. Eminim sizler de üzülüyorsunuz ya gerçekten. Adalete inanmak istiyoruz. Adalet e, tecelli etmediği zaman yürekleri kanatıyor ya. Siz tecavüzcüyü salarsanız e, hukuk karşısında da kendine e, haklı olduğunu ispatlayamazsa bir çocuk ne yapsın? Ah canım benim ya. Ay Allah'ım ya Rabbim. O anneye babasına sabırlar versin. Bu arada Petek Dinçöz yeni şarkısını çıkardı. Çok iddialı geliyorum dedi. Ahıma ala ala. Ben dinledim ama yani çok da iddialı bulduğumu söyleyemem. Yine de hayırlı olsun diyelim ve başarılar dileyelim arkadaşlar. Şöyle bir haberlerimi tekrar bir gözden geçireyim. Bakayım sizlerle paylaşmadığım bir haber var mı diye. Ee, Serdar Ortaç herhalde terapiye mi başlamış? Başlasın anacığım. Bu arada ne diyorsunuz Aziz Yıldırım'la e, Acun Ilıcalı'nın birbirini yemesine? Ay o da enteresan. Orada da ipler kızıştı iyice. Yani Acun geri vites yapmıyor. Görebileceğim her türlü zarara varım diyor. Ay gözünü karartmış Fenerbahçe için. Yani beni de yalanlarsa diyor, beni bir daha burada göremezsiniz diyor. Çok büyük konuşuyor. Ay büyük konuşmasın kimse. Herkes büyük konuştuğuyla sınanıyor arkadaşlar. O yüzden hiç öyle egoya, hırslara gerek yok diye düşünüyorum. Bugünün e, kaçırmamak lazım Kızılcık Şerbeti gerçekten. Allah'ım ne derler, birbirine düşenler, birbirine e, e, bakalım nasıl bir final yapacaklar. Zaten dört kişi birden ayrılıyor diziden. Ah canım benim. Alev de ayrılıyormuş biliyorsunuz diziden, Müjde Uzman. Bakalım hepsini izleyeceğiz, göreceğiz. Yarın değerlendiririz artık izledikten sonra. Ee, Kızılcık Şerbeti izleyicileri heyecanla bugünü bekliyorlar. Çünkü e, sezon finalinde herhalde böyle bir vuracaklar yani dibine dibine. Zaten tanıtımları da çok action yüksek bir bölümle geldiğinin göstergesiydi. Biraz sönük gidiyor aslında ama bitecek dediler, bitirmiyorlar. Sezon finali yapıyor. Yalı Çapkını da yeni sezona tekrar Ee, artık nasıl bir senaryoyla toparlayacaklarsa bir ayırdılar, bir kavuşturdular onlar da Seyran Ferit aşkının nasıl bir şekil alacak çok merak ediyorum ama onlar yeni sezonda tekrar bizlerle olacağının sinyalini verdi. Yaz programları başlıyor. Ay o Fatih Ürek'in suratı ne tanıtımlarda? Tezek gibi bir surat. Şöyle kaşlar. Ee, yani ne bileyim anacığım, bir şey de demek istemiyorum. Yanlış da anlaşılmasın ama böyle gözlerini de pörtlete pörtlete aça aça hadi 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 <laughs> diyerekten gelinler, görümceler, bla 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 işte gelin görümce falan. Yani yazın benim hoşuma giden program derseniz Ercan Saatçi, e, güzel sesli konukları olacak. Canlı canlı şarkılar söylenecek. Eğer televizyonda böyle kulağınız radyo gibi yazdığınızda otururken bir şeyler dinlemek istiyorsanız bir herhalde e, Ercan Saatçi'nin programı izlenilir, dinlenilir diye düşünüyorum. Yazın kimsenin televizyon izlediği yok da e, gündemi değerlendirecek olursak, T V hakkında yorum yapacak olursak şöyle ne bileyim eskisi gibi insanları ekrana çekecek hiçbir şey yok anacığım. Hiçbir şey yok. Evet, bugünlük de Sevoş'tan bu kadar. Yarın farklı konularla görüşene dek hoşça kalın, mutlu kalın, her zaman Sevoş'ta kalın. E beni buraya kadar izlediyseniz patlatıyorsunuz like'ınızı. Abone değilseniz abone oluyorsunuz. Yarın görüşene dek hoşça kalın.